<clears throat> 30 GB gelirse dünyadaki tüm şansı kullanmış oluyorum. Dur lan. Ben ne zamandır yapmıyorum Vodafone'dan. Dur bakayım. Çarka marka ne gelecek amına koyayım. Dur. <clears throat> Eğer telefon numarası falan gözükmezse burada göstereceğim size de. Lan amına koyayım. Dur şimdi bakayım dur. Vodafone, Vodafone. Arkadaşını davet et, 15 GB internet kazan. <laughs> Cesur abi az bir gelse bir şey deneyeceğim. Borç çıkar sana çarktan anca. Abi olabilir ya. Vallahi artık her şey beklenir ama bir çark yapayım. Belki bakarsın çıkar 30 GB, hemen bağlar yaparım ya. Vallahi indiririm onu oradan ya. Yayından hemen sonra. Sonra abi çarka giremiyorum ya. Abi çarka giremiyorum ya. Sıkıntı yok. Aha, hediye çarkını çevirin. Çarkı çevirek abi. Heh. Geliyor ona. Şimdi hep birlikte çeviriyor ona. Geliyor ona. Çark geliyor ona. Çeviriyor ona. Ne geliyor? Ne geliyor? Hadi bak. Zaten internet gelirse beni <laughs> yatırıp ters sikemine yani. Aha internet. Ananı sikeyim. Ne geldi lan? Ne yazıyor lan? Lan boşluk. Lan boşluk. Lan hiçbir şey gelmedi. Lan boşluk lan. Amına koyayım böyle çarkın da.